Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CoP etkinliğinin yani krallık etkinliklerinin bir teknoloji araştır günündeyiz. Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar yine bina geliştir için de söylemiştim. Mesela araştırma yapacaksınız. Uzun süreli. Mesela şu an benim yapmam gereken araştırma. Şu bonus kartını basmayı unutmayın arkadaşlar. Bonus kartını kullandıktan sonra geliyorum. Şimdi benim araştırmalarım çok uzun süreli. Mesela özellikle bu. Mesela bakın 10 gün. Sadece bunu araştırmam 10 gün sürüyor benim. Şimdi arkadaşlar bunu araştıra tıklıyorum. Bunu hızlandıracağım. Şimdi teknoloji araştır etkinliğini yaparken şimdi mesela yeni başlayan oyuncular için özellikle sürekli onlar için tekrar ediyorum. Şimdi arkadaşlar yeni başlayan oyuncular sadece teknoloji araştır gününde araştıracağı şeyin SG'sine baksın. Mesela tıklasın şuradan. Buradan araştırmaya tıklıyorsunuz. Bu max o değildir. Büyük ihtimalle işte önce meslek ordusu, krallık takdiri veya süvari eğitim, okçu eğitim gibi araştırmalar yapıyorsunuzdur. Arkadaşlar en yüksek SG ekipmanda vardır bu arada. Ekipmanda şu SG'ler yüksektir. Bunun için kristal üretmeniz gerekiyor. Kristalle araştırması yapılıyor. Sizin önceliğiniz sandıkları almak olsun. Yani şu sandıkları alın. Etkinlik merkezi, en güçlü krallık maçları, günün etkinliği ve bu sandıkları almak olsun arkadaşlar. Mesela atıyorum meslek ordunuz işte %85'tir ya da 95'tir. Bunu 100 yapmak istiyorsunuzdur ama işte bunların SG'lerine bakarsanız SG'si düşük. Sandık almanızı engeller arkadaşlar. Hızlandırma kullanıp eğer meslek ordusunu harcarsanız mesela sandıkları alamazsınız. Şimdi gelin bakın burada işte artık hangi araştırmadaysanız bilmiyorum. SG'ye bakın. Şu SG'ye göre yükseltme yapın. Sandığı, önceliğiniz sandığı almak olsun. Ekipman özellikle çok yüksek SG'lidir. Buna dikkat edin. Şimdi benim şu an yapmış olduğum, bakalım bunun SG'si ne kadar? 141.000. Büyük ihtimalle bu bana zaten bir sürü sandık açtıracaktır. Şunu bir hızlandırayım.
Krallık etkinlikleri boyunca arkadaşlar artık gelişmelerinizi, geliştirmelerinizi de ona göre yapın. Mesela araştırmayı sadece çarşamba günü yapmayın ama uzun süreli araştırmayı mesela 2 gün önce 2 gün sürecek araştırmayı işte çarşamba gününe getirecek şekilde pazartesi gününden kullan. Çarşamba gününe kadar da olsun. Onun haricinde yine araştırma yaparken yine yapacaksın. Araştırmayı hiç boş bırakmayacaksınız arkadaşlar. Araştırma çok önemli. Araştırma en önemli şeylerden birisi. Araştırmayı hiçbir zaman boş bırakmayın. Evet, neredeyse bitti. Bakalım bize ne kadar puan verecek. Kaç sandık açtıracak bu bir araştırma. Evet, bunu 10 gün uzattık. Şimdi şuradan bunları alalım. 178 bunun şeyi 9. sandığı 180 küsürlüydü galiba. Neyse bakalım. Bakalım. 6. sandığımızı aldık. Evet, 7. sandığımızı aldık. 8. sandığımızı aldık. 9. sandığımızı almaya 3M gibi bir şey kaldı. Onu da hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Araştır diyorum. Bunu yine uzatıyorum, uzatıyorum. Size göstermeye çalışacağım şey bu. Şimdi mesela bakın bu araştırmalar artık cesaret madalyasıyla yapılıyor da siz bunlara takılmayın. Bu yeni başlayan oyuncular için değil, biraz daha işte buralara gelmiş ya da cesaret madalyasıyla araştırma yapan arkadaşlar için söylüyorum bu konuyu. Şimdi arkadaşlar benim cesaret madalyam 22.333 kaldı. Az önce 40 küsür bindi. Şimdi ben bunu araştırsam sürekli araştırırım. Ben bunu 950 bakın ben bunu belki de full yapabilirim şunu. Ama yapmayın arkadaşlar. Bir sonraki haftayı düşünün. Malzemelerinizi buna göre kullanın. Şimdi mesela bir haftada kaç sandık alabilirsiniz? 9 sandık. 9 sandıktan bak 1200. Geliyorsun burada 270, 1200, 1470. Ya böyle hesaplayın. Bir haftada ne kadar sandık alabiliyorsunuz? Ona göre harcayın arkadaşlar. Şimdi mesela ben bunun yarısını da harcasam bir dahaki hafta 9 sandık alabilirim. Yani şu anki bu cesaret madalyalarımın yarısını da harcasam Bir dahaki hafta yine 9 sandık alabilirim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar bu kısmı biraz anlamamış olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın 1, 2 sırayla şuradan sayıyorum. Bak 3 araştırmada problem yok. Cesaret madalyası ile ilgili bir sorun yok. Geliyorsunuz burada ikinci sıradaki araştırmalarda da yok. İşte Ordu Ar-Ge 2'de, Ordu Ar-Ge 3'te de sorun yok. Ama arkadaşlar bakın. Krallık takdiri araştırması en önemli araştırmadır. Bütün araştırmaları cesaret madalyası ile yapılır. Krallık uyuşmazlığı araştırması cesaret madalyası ile yapılır. Bütün araştırmaları için cesaret madalyası ister. Geliyorsunuz burada piyade eğitim, okçu eğitim, süvari eğitim. Buradaki araştırmalar sanırım şuradan sonra mı? Bir yerden sonra cesaret madalyası. Evet. Buradan sonra cesaret madalyası ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan sonraki araştırmalara bak. Burada da cesaret madalyası istiyor. Bu arada T9 için illa max yapmanıza gerek yok. Bunu da söylemiş olayım. Daha hızlı yap. Süvari taslağı ve süvari seferberliğini 14'te bırakırsanız araştırmalara da yine bunları devam edebilirsiniz. Şu an 9. seviye açık mesela. Bunlar 15 değil. Bu da bir bilgi olsun sizin için. Araştır gününde yine bir saniye. Araştır gününde yine bu hızlandırma konusuna dikkat edin arkadaşlar. Mesela bakın ben hata yapmış oldum. Bu kaleyle oynamıyorum. Onun için göstermek için çekiyorum. Şimdi mesela bu araştırmayı benim 10 günlük hızlandırma kullandım az önce. Bedavadan 10 günlük hızlandırmam gitti burada. Bunu ben işte bir hafta öncesinden basmış olsaydım 2 gün hızlandırmam giderdi. 3 gün hızlandırmam giderdi. Yani bunlara dikkat edin. Yani gün içinde hızlandırma yaparken bunları yapmayın da işte bunları yapın. Mesela bugün artık benim etkinliğe ihtiyacım yok. Mesela bunu artık yapabilirim. Yapıyorum. Yani hızlandırmanız çoksa aşırı mesela böyle bir hızlandırma şekli varsa sizde de bunları hiç bugün yapmanıza bile gerek yok yani. Sadece çarşamba günü de yapabilirsiniz. Ama hızlandırmanız yoksa yapın arkadaşlar. Bu araştırmayı hiç boş bırakmayın. Araştırma ile ilgili size ne söyleyebilirim başka? Şöyle bir düşüneyim. Hızlandırma konusu önemli. Haftanın işte buradaki bu diğer günlerde araştırma olmayan günlerde illa araştırmayı aman max yapayım, işte şunu bitireyim son araştırma falan gibisinden yapıp hızlandırmalarınızı boş harcamayın.
Hızlandırmalar önemli arkadaşlar. Bazen geliyorsunuz son sandığın dibinde kalıyor. Hızlandırmanız yok. <clears throat> Elmasınız da yoksa zaten yandınız. O yüzden sadece teknoloji araştır gününde hızlandırma kullanın teknoloji için. Diğer etkinlikler için de aynı arkadaşlar. Asker eğitte de öyle. İşte bina geliştirde de öyle. Sadece bunlarda kendi günlerinde hızlandırma kullanın. Yarın kahramanla ilgili video çekeceğim. O biraz daha detaylı olacak. Çünkü kahraman etkinliği biraz karışık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Esenlikle kalın.